Şok olacaksın ama duyguların çoğu sadece bir bahane. Asıl suçlu hep dışarıda mı gerçekten? Duygularımızı çok ciddiye alıyoruz. Ya hani mesela sabah kalktın, suratın beş karış. Neden? Hava çok bozuk, kapalı, gri gri bulutlar, içim daralıyor. Sanki gökyüzü senin moralini yönetiyor. Ya da sinirlisin. Bu ülkede yaşanmaz ki zaten, millet delirmiş. Ofistesin, biri bir şey dedi, toksik insanlar yüzünden hep böyleyim. Ya gerçekten farkında mısınız? Hep suçlu biri var. Hava, sistem, patron, annem, eski sevgilim, Merkür Retrosu. Ama kimse şöyle demiyor: Belki bu duygularım aslında içimde çözemediğim bir korkunun dışa yansımasıdır. David Hawkins der ki, tüm olumsuz duyguların kaynağı korkudur. Ya sevilmemekten korkarsın, ya başarısız olmaktan, ya yalnız kalmaktan. Ve işin komiği şu, Sigmund Freud bile bazı duyguları fazla ciddiye almış olabilir. Çünkü mesele öfke değil, mesele onun arkasındaki kayıp korkusu. Birine kızdın çünkü mesajına geç döndü. Adam ne kaba. Ama iç sesi ya beni artık sevmiyorsa? Yani dışa öfke, içe korku. Duygular çoğu zaman maskedir. Ve evet, bazen tek gerçek duygu korkunun sevgiye aç olan hali. Duygularını suçlamak kolay, içini anlatmak cesaret ister.